Tam yolda yalnız başıma ilerliyordum ki onu alalım bence.
Aha.
Onu bir alalım biz. Ama şunu da söyleyeyim, bu denizi kim öldürdü arkadaş? Evet, hiç muz ağacı görmüş müydünüz arkadaşlar?
Ne? Bence.
Beşiktaş çarşı alayına karşı.
Çok güzel değil mi?
Çok iyi ya. Bu zorlu patika yollardan ineceğiz.
Seri katilimiz Beşiktaşlı.
İnşallah şu musluğumuz derecek. Manastırda bir şarap ikramı.
Büyüdüğünüzü nereden anlıyorsunuz biliyor musunuz?
Evet, yine zorlu yollar. Manzara süper.
Şöyle manzarayı çekeyim. Yani bu bölgelerde gezeceksen bir çantanda her zaman.
Yani kayabilir. Dikkatli bas.
Hı hı.
Tamam. Tamam canım benim.
Sen dikkat et, elin cebinde geziyorsun.
Tamam, ben dikkat ediyorum.
Haydi. Kim çirkin başladı şimdi.
Bir buçuk saatlik yolun ardından şu an Fethiye'ye giriş yaptık arkadaşlar. Fethiye'deyiz. Hadi devam edelim.
Solumuzda bir nehir var.
Onu da göstereceğim. Onu da göstereceğim size. Nehir gibi bir şey var. Oo, balıkların hopladığını gördünüz muhtemelen. Nasıl hopladılar?
Ha, onlar balık mı hoplayanlar?
Balıktı balık hop hop hopluyorlar bak.
Şurada plaj var. Welcome yazmışlar. Çalış plajı diye bir plaj var.
Aynen. Şu an Çalış plajına doğru ilerliyoruz. Az önce çektiğim yer Murut, Murt Deresi ıslahı. Oo, bak şuraya da denize açılıyor bak.
Çok iyi değil mi?
Aynen öyle denize açılıyor oradan da.
He, önce çarşı yapalım o zaman.
Bence de bir çarşıya doğru gidelim. Evet, şu an çarşıya doğru ilerliyoruz. Çarşısına doğru. Bakalım çarşısı nasıl? Senin klasiğidir. Çarşıda biraz bakınır, gezinir. Evet, Magnet Cenneti'ne geldin.
Hı hı.
T L değil mi o? Ha, T L.
Bu taraf kırk T L, bu taraf yirmi T L.
Tamam. Evet, şu an içeriye doğru daldı ve bir magnet cenneti buldu. Şu an bulduğu magnet.
Çok güzel şu.
Onu alalım bence.
Hı hı.
Onu bir alalım biz.
Elimde aldığım hediyelikler <laughs> ve
Evet, Selin'den mutlusu yok şu an.
buradan e, botlar. Burası Çalış bölgesi arkadaşlar. Burada çok fazla bir şey yokmuş. Şurada görmüş olduğunuz botlardan da turlar yapılıp geziler düzenleniyor. Binebilirsiniz.
Şu an Çalış plajına doğru ilerliyoruz. Çalış plajı. Evet, Çalış plajı. Şöyle gösterelim.
iki bin yirmi beş yılı itibariyle ücretleri söyleyeyim.
Heh.
iki bin yirmi beş bitti zaten. Önümüzdeki yıl daha pahalı olur mu? iki yüz elli lira şu an.
Aynen. Şu anda şezlong şemsiye kişi başı iki yüz elli T L.
Bu arada solumuz deniz, sağımızda da mekanlar var.
Aynen, şöyle göstereyim hemen ben size. Sen de kameraya dahil ol. Baksana.
<laughs> Şimdi o zaman diğer bölgelere geçelim biz.
Aynen. Arabamıza doğru ilerleyip şöyle yine tekrardan sahil boyunu gösterelim Çalış plajını.
Hı hı.
Ama bayağı saat erken olmasına rağmen kalabalık.
Çok kalabalık aynen.
Hava sıcak. Ee, denize girmeye yavaştan böyle başlamış insanlar.
Evet, şimdi size birazdan Türklerin ne kadar çalışkan olduğunu göstereceğim. Yolda yürürken bile ne yapıyorlar? Kitap okuyorlar arkadaşlar.
Ülkemizi en iyi şekilde temsil ediyorum.
Heh, temsil etmek için.
Okuma oranımızı <laughs> yükseltmeye çalışıyorum.
Okuma, <laughs> okuma oranımız e, yolda yürürken kitap okuyan arkadaşlar sayesinde çok elit boyutlara yükseldi arkadaşlar.
Çalış bölgesinden çıktık. Şu anda kaya mezarlıkları var. Oraya gideceğiz.
E, kaya mezarlıklarına da Google'ladık. Google'dan baktık. Yani çok değişik gözüküyordu. Hoş gözüküyordu. Hemen dedik ki buraya gitmeliyiz. Antikleşmeliyiz. Tarihi bilmeliyiz dedik. Ve yolu şu anda kaya mezarlarına çevirdik arkadaşlar.
Kısa bir mola verip burada bir çay içeceğiz deniz kenarında. Ay, çok güzel. Şimdi deniz kenarına girelim.
Çok güzel yerler var aşkım oturabileceğimiz.
Evet. Şu gördüğünüz menü üç yüz on lira.
<laughs> Biraz da şunun bedeli galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Evet, hiç muz ağacı görmüş müydünüz arkadaşlar?
Ya ben muz ağacını gördüm ama bu kadar yakından görmedim.
Muz ya, muzu.
Şu ne?
Onu bilmiyorum ne olduğunu.
Şu an Fethiye Amintas Kaya mezarlarındayız. Çok güzel değil mi?
Çok iyi ya. Hayır, kimin aklına geldi oraya kaya mezarları yapmak ya?
Şimdi yak-
Nereden aklınıza düştü arkadaş? İçeri yani girilmiyordur muhtemelen ama şöyle bir görüntüsü var. Şöyle göstereyim ben size. Evet, şurası.
şu çok büyük.
O mesela büyük bir şeye ait birisi herhalde. Kaya mezarlıklarındaki çekimimiz sona erdi. Şimdi buradan Kayaköy'e gitmemizi söylemişlerdi.
Evet, oraya geçeceğiz.
E, çevre esnafı. Esnaftan da birkaç bilgi aldık. Boş durmadık arkadaşlar sizin gibi. Siz de boş durmayıp abone olsanız hiç fena olmaz. Şimdi Kayaköy'üne götüreceğim ben mesela size.
Hadi gidelim.
Hadi.
Yol üzerinde bir lahit mezar gördük. Onu da size çekmek istiyorum. Kayaköy'üne giden yollardayız.
Olabildiğince çamlık ve dağlık.
Şimdi ben size bir şey göstereceğim, bakın. Şu bidonu gördünüz mü? Bu bidonu yol kenarında böyle bidonlar koymuşlar hep. Yangın falan çıkarsa su bidonu onlar, söndürmek için herhalde. İlk müdahaleyi yapabilmek için.
Aynen yüz met- yüz metrede bir koymuşlar. İlk müdahale yapılsın diye.
Şu an Kayaköy'ünü izliyorsunuz.
Köy demeye de bin şahit lazım. Pub, bistro, bar var ya.
Sizin köyde de var mı aşk?
Yok, bizim köyde en fazla şey vardır yani. Ahır vardır tarihi olarak.
Tolga'nın tarihi köyünü merak ediyorsanız yorumlara yazın.
<laughs>
Şurada A T V parkuru var. Zorluk parkuru. A T V yapabiliyorsunuz Kayaköy'ün içerisinde. Gemiler Adası, yani gemiler diye tabelasıyla geldiğimiz yer koy çıktı.
Diyor. Evet.
Plaj yapmışlar. O yüzden girmedik. Buraya gelmeden çok az öncesinde de arabalar duruyordu. Orası da Darboğaz koyuymuş.
Koyuymuş.
Ama koylar, yani her yer kapatılmış. Ben anlamadım ki her yere işletme ya.
Ben de anlamadım ya. Koy ya. Sonuçta doğal oluşum bir yer yani. Nedir yani, değil mi bu? Her yere para vermek zorundayız. Bu arada kişi başı yüz liraydı. Şezlong üç yüz liraydı. Bu ne böyle? Kafayı yemiş olmalılar.
Direkt zaten hiç girip bakamıyorsun bile, hemen kapatmışlar önüne.
Hemen elinde şeyle geldi ya.
Aha.
Post cihazıyla geldi bir de elinde. Yani tabelası şey olduğu için e, kahverengi, yani tarihi eserleri temsil ediyor.
Evet.
E,
Ve ben oraya girip özel işletmeye para ödememeliyim.
tabii ki de, tabii ki de.
E, Gemiler Koyu'nun orada adamın bize söylediği buranın Darboğaz, Darboğaz mıydı?
Ha, Darboğazı.
Darboğaz Koyu olduğu oldu. Şöyle araçlar park etmiş. Biz de onlara uyduk. Şimdi gideceğiz, bakacağız ne varmış. Gerçekten koy muymuş?
Evet, evet. Kafanızdaki sepet şapka gerçekten çok hoş Selin Hanım. Nereden aldınız? Esintisi var. Dağın içerisinden insanlar çıktı. Biz de o çıktıkları yere doğru böyle patika bir yoldan girdik.
Benim anlamadığım bir de Gemiler Adası diye o işte gemi, ay, gemi, adaya da zaten gemiyle gidiyorsun.
Evet, evet.
Karayoluyla değil de hani o koya tabela atmışsın oraya. Otoparkın bile ücretli.
Hah. Evet, evet. Şimdi bir düzlük bir alana çıktık. Şuralar dağlık. Ve şu aradan baktığımız yer koy.
Vay.
Fethiye'nin gizli koyları arkadaşlar bunlar. Köyleri değil, koyları.
Fotoğraf çekelim.
Bence de. Biz artık fotoğraf çekiniyoruz.
Şimdi e, aşağı inmeyi deneyeceğiz buradan. Bakalım inebilecek miyiz? İnersek nereye ineceğiz? Siz de bizimle birlikte deneyimleyin.
Şuradan indiler değil mi?
<laughs> Birlikte birilerinin indiğini gördük aşağı doğru.
S. Evet.
Buradan inmişlerdir.
Arkadaşlar şimdi e, bayağı zorlu patika yollardan ineceğiz. Yani bu her inişin bir çıkışı, bir zahmeti, bir şeyi var yani, değil mi? Bir bedeli var. Biz bu bedeli ödeyeceğiz yorularak. Ve siz de abone olarak bize destek olun. Hadi. Evet, garip bir ağaç.
Ay dediğim gibi bu yolun, bu rampanın,
Bu yolun çıkışı da var. Yolun sonu bilinmezliğe çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben geri dönmek istiyorum. <laughs> Geri döneceğim. Haberiniz olsun. Ha bak turla, o herhalde o ilk girdiğimiz yerden turla buraya getiriyorlar.
bu yol da bence devam ediyor. Aşağı iniyor olabilir.
Aha.
Ama denize varmayabilir.
Sesler geliyor da işte.
Denize girilmeyebilir. Bilmiyorum.
Bilmiyorum vallahi.
Daha gidecek çok yolumuz var.
Ay bu şapka bana çok iyi olmadı mı ya?
O şapka sana iyi olduğu için senin kafanda aşkım.
Bunu aldık kaç yıl oldu ama hiç kullanmamıştım. Kaç yılda olmadı, geçen yıl almıştım. Büyüdüğünüzü nereden anlıyorsunuz biliyor musunuz? Aldığınız şeyi hemen giyinmediğinizde, kullanmadığınızda, üstünden aylar yıllar geçtikten sonra kullandığınızda büyüdüğünüzü anlıyorsunuz.
Yine bir farklı yaklaşım karımdan, yine bir farklı düşünce. Gel, nereye gidiyorsun? Gel.
Neyse, manastıra gidebiliriz.
Hı hı.
Ölüdeniz'e geçebiliriz.
Evet.
Saklıkent'e gideriz sonra da en son.
Evet. Aynen öyle yaparız.
Haydi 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 herkes abone olsun. Akdeniz'e gelince ben çok değiştim.
Çok bir gevşek oldun.
<laughs> Çok gelecek.
<laughs> Tam yolda yalnız başıma ilerliyordum ki bir de ne göreyim.
Tamam, doğru otostop hareketini yeni buldum.
Zaten evli değilim. Buyurun devam edin hadi.
Ay, manastıra böyle bir yerden gidiyoruz. Bak.
Ha.
Ormanın içinde gösteriyor.
Bayağı zor. Bayağı zor bir yol.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear,
Birileri var. Birileri var en azından. Doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
<laughs> Yol ne kadar zor da olsa doğru bir yol arkadaşlar.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and
Tabela falan yok. Yürüyerek bulmaya çalışacağız şimdi.
Aynen. Tabela görüntüsü falan yok.
Hadi bakalım hep beraber bulmaya çalışalım. Görüntüde de bir yer yok ha.
Ya zaten manastır olduğu için böyle dağlık, uzak, gizli bir yere kurmuşlar.
<laughs> Ama şimdi gizlemenin bir anlamı yok. <laughs> Tabela koymaları lazım.
E tabii bir tabela koysalar da hoş olur.
Artık bu işin gizlisi saklısız kalmadı.
Kalmamış yani. Tarihi olmuş, kültür mirası olmuş.
Yani çünkü insanlar herkes duruyor birbirine bakıyor nereye gideceğiz diye.
Bir işaret buldum.
Abi
Gördün mü? O işaretlerini takip ediyoruz. Haydi.
bakın bakın.
Heh.
Buraya da bir ok işareti yapmışlar. Doğada hayatta kalmaya çalışıyoruz şu an kocamla.
Heh.
Evet kocam, senin izci bilgilerine güveniyoruz.
Burada da şey var. Beşiktaş Çarşı grubunun yazdığı çarşı yazısı.
O biraz ona gerek yokmuş bence.
Beşiktaş Çarşı alayına karşı.
Ya peki bizi tuzağa çekiyorsa o bir canavar ya bizi yiyecekse?
Aşkım Allah'ını seversen. sekiz on yaş tribinden çık.
Niye öyle filmler yok mu? Sonra herkes böyle avlarını çekiyor.
Şey Lost, Lost mu? Lost.
Kaç? Şu an dört tane av olduk. İki kişi önde gidiyor.
Lost'taki kara duman.
Bir, iki de biz.
Bu, bugün, bugün hasılat iyi.
Hepimizi yakalayıp sonra
Heh.
Yiyecek. Bu, bu, bu iş böyledir. Devlet olsa taşa çizmez herhalde o kişi.
Aşkım neyse ki ilk ölen şişman göbekli olur.
<laughs> Niye onu mu ilk önce?
Evet. Genelde hep öyle olmaz mı korku filmlerinde?
Zaten yola da ilk o soktu bizi.
Gözlük, gözlüklü, şişman <laughs> göbekli.
Yola da bizi o soktu.
Heh.
<laughs>
Evet.
İlk onu harcamamız lazım. Evet, yine bir.
Beşiktaş Çarşı grubu buraya bayağı gelmiş arkadaşlar.
Evet, bence ok işaretlerini onlar diğerlerini de çizmişti.
Onlar çizmiş.
Yani seri katilimiz Beşiktaşlı.
Beşiktaş Çarşı grubundan.
Yavaş yavaş çözüyoruz. Aşkım yerde kapan falan olur, böyle tuzak muzak olur, dikkat et. Sen hala işin goy goyundasın. Ormandayız, ormanda.
Ormandayız, doğru diyorsun da.
Bence var ya, bunun kolay bir geliş yeri var. Hepimiz şu an navigasyon mağduruyuz.
Bence var ya, bunun kolay bir geliş yeri kesinlikle ama kesinlikle yok. Yol bu. Genelde bu tarz yerlere bu tarz yollardan gidilir arkadaşlar.
Dedi Profesör Doktor Tolga Erkal. Ayakkabı seçiminize yardımcı olsun diye ben yapıyorum. <laughs> Yerleri de set çekiyorum. Bir ormanın içindeyiz.
Aha, bir ok işareti daha. Gel. Ya muhtemelen şu tepeliklere falan götürecek ha.
İyi ki elbise giymemişim bugün. Korkmayın. Yalnızdayım. Yalnızdayım, korkmayın.
Ne konuşuyorsun?
Sessiz olun artık. Kahkahalarınız falan filan sessiz getiriyorsunuz. Yerimizi belli edeceksiniz.
Doğal yaşamda değil mi? Ya adam yerlere ok işareti kurmuş. Koymuş. Kuzu kuzu belki de tehlikeye çekiyor. Biz de kuzu kuzu gidiyoruz.
İşte. Ama şeyin en zayıf halkası benim.
Evet.
<laughs> Grubum. Onu zekamla alt edeceğim. Onu mahvedeceğim. <laughs>
Daha ileriden de sesler geliyor arkadaşlar. Devam.
Ama yabani hayvan sesleri.
Evet. Ya bana hayat ne bekliyorsun?
Böyle spontane, spontane gelişen geziler. Güzel, eğlenceli oluyor ama şey oluyor. <laughs> İşte böyle oluyor.
Çok yorucu.
Yoruluyorsunuz. Nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Rastgele haritadan açıyorsunuz o an. Aa, burası varmış, buraya gidelim falan. Tabii umduğunuz şeyleri bulamayabiliyorsunuz. Olsun. Bizim canımız sağ olsun. Birazdan da gider denize gireriz.
Yol çatallandı.
Çok da sıcak oldu. Aa, bir sürü insan var orada, tamam. İnsanlar geliyor, hayattalar.
Hayat devam ediyor.
Tamam tamam. Tehlike yok demek ki. Ya da onların etini beğenmedi canavar.
Ya da kurtuldu. Kurtuldular. Daha çok var mı?
Var abi.
Vallahi.
Vallahi. Tamam.
Ya.
Gençsiniz ya.
<laughs> Eyvallah.
Neyse, en azından doğru yoldayız.
Ama güzel.
Arkadaşlar yaklaşık on beş dakikadır şu dik yoldan, taşlı yoldan yürüyerek manastıra devam ediyoruz. Yolda birkaç e, insanla karşılaştık. Daha çok olduğunu sordum. Adamlar dedi ki daha gençsiniz, yürüyebilirsiniz, daha var dedi. Ama dedi çok güzel bir yer dedi. Yani benim beklentimi yükseltti. İnşallah şu susuzluğumu giderecek manastırda bir şarap ikramı, ne bileyim bir şampanya ikramı vardır. Yoksa daha fazla devam edemeyeceğim.
Zorluklardan sonra su içinde kaldık ama geldik sayılır. Şurası. Oraya gideceğiz.
Şöyle göstereyim ben size yavaştan. Oraya gideceğiz, oraya ineceğiz. Şöyle yukarı kısımları falan var. Ben tabi detaylı gezmeyi düşünmüyorum. Ağır yollardan geldim çünkü çok bayağı sıkıntılı yollardı. Yeterlidir bence. Evet, devam edelim.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up
Ama var ya, manzara da fena.
Ay şurayı aa, arkamızda olay bak.
Tabi olay burada zaten. Şöyle oymuşlar dağlara, taşlara manastır.
Bir manastırın adına bakacağım bir tane.
Bak bakalım manastırın adına. Ben de şuradan arkadaşlara yine bir manzara vereyim.
Afkule Manastırı.
Afkule Manastırı. Buranın adı Afkule Manastırı arkadaşlar. Şöyle. Yani korkunç bir manzara ya. Denizin ucu bucağı görünmüyor ve uçurum.
Baksana şurada merdivenler var. Merdivenlerden.
Ben çıkmışlar. O, o nasıl bir merdivense. Evet, şöyle bir merdiven var arkadaşlar.
Sen önden git istersen.
Merdivenlerden manzarayı.
Ay diken battı mı bacağına?
Yo. Etkilemedi bile. Evet, yine zorlu yollar. Heh.
Ay!
Dur. Tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Senin yine bir
Benimki nasıl çık?
Aşkım benim yükseklik fobim, benim yükseklik fobim var, ben buraya çıkmayacağım.
Aşkım bence hiç çıkmayalım. Ben de çıkmayacağım. Bak gel.
Bir de aşırı dik. Bakın şu an.
Şöyle bir iddiada bulunuyorum.
Heh.
Bu videoya like gelirse çıkacağım.
Heh. Vallahi mi?
Hı hı.
<laughs> Burada bir tabela var, birileri biliyor ama devletin haberi yok.
Yok.
Ha. Şöyle bir şey.
Bakalım. Manastıra çıkıyor Tolga.
Şş.
Vereyim mi? İçerisini çek.
Ver ver, çekeceğim.
Taşlara dikkat et. Hepsi oynar.
Oo, taşlar oynak. Taşlar oynak. Şöyle içeriği görün arkadaşlar. Bu, o az önce çıktığım yerden böyle bir delik.
Çok zordu. Aşırı zordu. Şu deliğe dikkat et, bildiğin aşağı gidiyor. Buradan kısa iniş galiba. Oo. Manzara süper.
Şöyle manzarayı çekeyim.
Sevgili arkadaşlar, yolda gördüğüm, e, konuştuğum insanların vaat ettiği topraklar buralar e, hiç değmiyor. E, yani çok meraklıysanız gelebilirsiniz. Zaten videoda izleyeceksiniz sağını solunu her şeyini. Ona göre tedarikli gelin. E, ne umduk ne bulduk olayı diyebilirim ben buna. E, yolda gördüğüm adamların beklentimi karşılamadı.
Bence onlar şey yaptılar.
Ama manzara değdi, manzaraya değdi.
Ben, biz yandık, biz yandık, siz de yanın. Hadi bakalım.
Aynen, zaten kikirdemelerinden anlamıştım. Bayağı kikirdediler, kahkaha attılar. Gençsiniz, gençsiniz falan filan yaptılar.
Ya gel. <laughs>
Demek ki bir bildikleri varmış. Biz yandık, siz de yanın dediler.
Aynen. Ya şuraya kadar çıkmışız.
Ama manzaraya değdi, manzarayı çekebilirsin.
Manzara güzel de yani. Başka yerlerde de vardı.
Manzaraya değdi.
Bu kadar yol yürümeye gerek yok. Bakın şöyle yukarılara insanlar çıkmış tabii.
Hı hı.
Ve Ölüdeniz'deyiz.
Evet, sonunda ulaştık, sonunda geldik.
Çok yorulmuşuz ama arabada dinlendik değil mi?
Evet, bayağı dinlendik.
Şurada sadece başım ağrıyor. Şimdi Ölüdeniz'i biraz gezeceğiz. Sonra plajına. Biraz ileride belediyenin ücretsiz otoparkı vardı. Biz daha öncesinde yer bulduğumuz için park ettik. Şu tepeden şu atlıyorlar herhalde.
Yok hayatım, tam ben gösterdim videonun açılış kısmında. Babadağ dedikleri yamaç paraşütçüler Babadağ'dan Ölüdeniz'e aşağıya atlıyorlar. Ee, benim için çok tehlikeli bir spor, ben yapmam. Ama adrenalin severler için e, tavsiye edilen, adrenalin tavan yaptıracak bir e, spor aktivite.
Ya çok güzeldi, çok korkunç dediğim gibi.
Evet, çok korkunç.
Bir de yaş ilerleyince daha böyle korkutucu geliyor ya bu tarz şeyler.
Yani benim mesela yaşımın ne kadar ilerlemesi lazım? Öyle yetmiş beş seksene geldiğimde yaparım. Ha, o saatten sonra ölmüşsün, kalmışsın, havada uçmamışsın, yere düşmemişsin, çakılmamışsın, umurumda olmaz yani.
Şöyle dükkanlar var. Şunları çekmek istiyorum. En ilgi çekici şey onlar şu an.
Nasıl iniyorlar değil mi?
Ama aa takla attı.
Takla makla atıyorlar.
Yani çok
Artık taklama atıyor. Ters rüzgar mı çarpıyor? Yalnız burada şey uygunmuş.
ne?
Alkollü içecek.
Ne kadar?
yüz yetmiş beş T L, iki yüz yirmi liraydı şey Kalkan'da bir mekanda. Her yerde bu arada Kaş Kalkan'da da öyle, Fethiye'de de öyle. Hep İngiliz kulüplerinin e, takımlarının şeyleri var. Hani maçlarının canlı yayınları var.
Maç.
Demek ki her yer İngiliz abi.
Dün beyin e, Türkiye'de maçın derbisi vardı aşkım. Ne derbisi?
Galatasaray Beşiktaş derbisi vardı ama yayınlayan yer yoktu. Herkes elinde telefondan izlemeye çalışıyordu bizim vatandaşlar.
Ne yayınlanıyordu peki?
Chelsea Liverpool derbisi yayınlanıyordu sokaklarda.
Bir böyle çığlıklar falan filan. Biz başka bir ülkeye gitsek daha böyle sessiz, uyumlu dururuz.
Ha, tam holiganlar, tam, tam holiganlar.
Ama onlar öyle değildi. Ha iniyorlar, hep buraya iniyorlar.
Her an kafanıza paraşüt, her an kafanıza paraşütçü inebilir ama ha. Gel buradan hızlı geç gel.
Aşkım çarpmazlar ya herhalde.
Ya oluyor oluyor.
Biz şimdi yüzeceğiz biraz. Daha sonra halimiz olursa Saklıkent Kanyonu'na devam edeceğiz.
Evet. Ama şunu da söyleyeyim. Bu denizi kim öldürdü arkadaş?
İğrenç espriler. Bu iğrenç esprilerin devamı için abone olun. Biz denize girdik, çıbıdık çıbıdık yüzdük. Sonra sürpriz bir yere geldik. Acaba nereye geldik? Saklıkent'teyiz. Saklıkent Kanyonu'ndayız. Ama arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Girişte bir otopark var.
Gün boyu iki yüz T L.
Gün boyu iki yüz T L. Kimse gelip de Saklıkent'te herhalde kim, gün boyu kalmıyordur. elli metre ilerisinde ücretsiz otopark var. <laughs>
Oraya bırakın. Biz de oraya bıraktık. Şimdi Saklıkent Kanyonu'na giriş yapıyoruz. Haydi. Şu an kanyonun tam üstündeyim. Üstünden karşıya geçeceğim arkadaşlar.
Evet.
Köprü de sallanıyor ha. Hiç güven vermiyor.
Köprüden geçti gelin.
Hani düşsem düşerim.
Ama düşmeyeceksin değil mi aşkım?
Ama düşmeyeceğim tabii ki de. Evet, girişimizi yaptık. Kişi başı altmış beş T L'den. E, müze kart geçerli değil. Herkes kafasında baretle uslu uslu yürüyor.
Wow.
Oo. Evet.
Ay başım döndü.
<laughs> Aman dikkat et.
Ah.
Aman abi bir de takıldın. Başına baret taktıktan sonra eşim.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Oo aşkım yukarıya baktın mı sen? Of fena.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.
Ve dondurmacılar, gözlemeciler vesaire minimum yemek bulabileceğiniz, fast food bulabileceğiniz dükkanlar da var.
Aa, şurada da ayaklarını suya sokabilirsin.
Tabii gelirken sokarız istersen.
Oturuyorlar.
İstersen heh.
Ayaklarını suya sokup oturuyor. Aa, daha güzel bir yere gidiyoruz.
Tamam. Devam edelim biraz. Bakın. Şöyle. Yalnız deminki su, şu taraftan akan su şöyle aşağıya akıyordu. Buradan akan su buradan aşağıya akıyor.
Aa, bak şuradan da su akıyor. Ve dağdan.
Evet, dağdan da su geliyor. Dağ suları şu ileriden.
Ay çok soğuk burası.
Şimdi biraz, evet, serin kanyon sonuçta. Devam ediyorlar bu arada. Biz devam edecek miyiz? Edeceğiz.
Bilmiyorum.
İçine gireceğiz. Hadi bakalım. Evet.
Ay ayaklarım üşüdü bir anda.
Hayatım bak bu taşlar Munzur'daki gibi yani kayabilir. Dikkatli bas.
Aha.
Tamam. Tamam canım benim.
Sen dikkat et, elin cebinde geziyorsun.
Tamam, ben dikkat ediyorum.
Selin farklı bir yol buldu kendine. Evet. Şu anda geliyor.
Geldim.
Su bembeyaz. Yani şimdi enteresan bir şey daha gösteriyorum. Beyaz su, bembeyaz, yeşil. Hemen sağ tarafında da bulanık akan bir su. Çok da o akıntının olduğu yere gitme. Buradan gel. Yukarıdan git, yukarıdan, yukarıdan git akın.
Nasıl yukarıdan? Yukarı değil ki, burası aşağı.
Şu yukarıdan.
Aa, insanlarda deniz ayakkabısı var.
Evet, Selin akıntıya kapılmasın diye tutuyorum onu ben. Şu anda devam ediyoruz. Çok da bir akıntı yok. Şuradan gelen suyun bir debisi var. Şuradan.
Aşkım.
Evet, buradan buraya geldik. Bak devam ediyor.
Su çamurlu değil mi?
Çamurlu, çamurlu bir su var. Tabii bu girmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Tabii ki de devam edeceğim.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Yani güvenlik açısından aşağıdan yürümek daha iyi aşkım.
Tabii tabii, tabii. Takip et beni hadi. Hadi şu çamura bir gir görelim seni. Selin. Çamur da değil sanki. Böyle değişik bir şey var ya. Ama sıcak. O öbür tarafa göre sıcak bir su var. Herkes yürüyor.
Şöyle yukarıya doğru ver.
Bak küçücük çocuk gelmiş.
Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be
Yok artık.
Heh.
Kanyonda bir de sigara molası mı vereceğim?
Ya bulmuşum şöyle güzel bir yer, bir civara molası olmaz mı arkadaşlar? Bence olur. Bence olur. Biraz daha ilerleyip şu köşeyi de dönüp arkadaşlar e, oradan geri artık geleceğim. Çünkü saatinin yaklaştığını söylediler. Saat altı buçukta kapatıyorlar. Adam dedi altı elliye kadar şey yapabilirsiniz.
Ay dikkat.
Az daha düşüyordum ben de bu arada. Heh.
Arkana bakarak şey yaptığım için.
Heh.
Yani bu bölgelerde gezeceksen bir, çantanda her zaman deniz ayakkabısı olacak. <laughs> İki, hep spor ayakkabın olacak.
Tabii.
Trekking için.
Evet, şimdi asıl çamura gireceğiz aşkım. Girmeyebiliriz aslında yoldan. Neyse girdik artık. Artık çamura girdik.
Çamur burası da böyle.
Bataklık gibi.
Batıyoruz.
Batıyoruz arkadaşlar. Batıyoruz.
Batmamız mesele değil, ayakkabıyı bırakmak istemiyorum burada.
Ben de, ben de. Benimkiler de iyice gevşedi şu anda. Suyu da yiyince. Wow. Fena.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.
Bak mesela şuradaki parmak izlerini görüyorsun. İşte elli yıl sonra diyecekler ki elli yıl önce yaşamış insanların par- parmak izleri diyecekler.
<laughs> Yok, kalmadı, kalmadı orada.
Sonra işte heyecanlanacaklar, insan kalıntısı bulduk falan filan diye.
İnsan kalıntısı bulduk.
Tamam, devam ediyoruz.
Biz artık buradan geri dönüyoruz.
Malum karanlık kısıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Saklıkent e, kanyonu bizim için bir faciaya dönüşmeden, karanlıkta kısmadan e, evimize dönüyoruz artık.
Kapanıyor. Ee, bu videoyu da burada sonlandırıyoruz.
Sonra aynen bu videoyu artık Fethiye konseptini burada sonlandırıyoruz. Fethiye bizi çok mutlu etti. Özellikle en son bu kanyon. Kanyon olayı zaten en bestiydi. Yolunuz düşerse burayı kesinlikle görün. Abone olmanızı, like'larınızı, yorumlarınızı, her şeyinizi bekliyoruz.
Olsun.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.